Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kurbanlık fiyatları hakkında bilgi vereceğim. Şu sarı hayvanımızı sattık, şu hayvanı. Bunu yirmi iki bin beş yüz liraya verdik. Tahmini canlı ağırlık e, Kurban Bayramı'nda dört yüz elli kilo. iki yüz elli kiloya yakında e, hayvandan et bekliyoruz. Yanındaki hayvana yirmi beş bin lira istiyoruz. Şu hayvana yirmi altı bin lira istiyoruz. Bu hayvanı da sattık. Bunu yirmi bir bin liraya verdik. Ee, şöyle görüldüğü gibi. Bu hayvanlarımıza dediğim gibi işte e, istediğim fiyatlara pazarlık henüz yapılmamış fiyatları. İsteyene canlı kilo elli beş liradan da tartıp veriyoruz. E, tartımlarımız bayrama beş gün kala altı gün kala civarında yapıyoruz. Dişi hayvanda insanların bir tereddütü oluyor, işte gebe çıkar mı, gebe durumu olur mu diye. Biz bu hayvanlara tek tek baktırdık hepsinin gebeliğine. Mesela şu hayvanım, şu hayvanım e, gebe olduğu için ayırdım ben buna. Farklı renk bir küpe taktım kulağına. O da görünüyordur zaten. O hayvanım gebe, ayırdım onu. Gelenlere o hayvanı göstermiyorum mesela. Zaten gördüğünüz gibi memeyi de bırakmış. Bu hayvanlarım da erkek hayvanlar. Bunların ikisini de sattım. Bu hayvanımı yirmi altı bin beş yüz liraya sattım. Bu hayvanımı da yirmi yedi bin beş yüz liraya sattım. Fiyatlarımıza kesim, e, dörde bölme dahil fiyatları. Bu hayvanlarımız kurban olmuyor. Burada yine kurbanlık düvelerimiz var. Bunlara yirmi beşer bin lira istiyorum bu ikisine. Buna yirmi sekiz bin lira istiyorum. Bu küçüğe yirmi iki bin lira istiyorum. Bu ikisine otuzar bin istiyorum. Bunlar pazarlık edilmemiş fiyatlar, tekrar söyleyeyim. Bunlara pazarlık edeceğiz yine. Bu hayvanlarda kesinlikle gebelik durumu yok. Bu hayvanımızı sattık. Böyle göstereyim. Maşallah. Dört dörtlük bir hayvan. Bunu yirmi yedi bin liraya sattık. Tahmini iki yüz seksen kilo et bekliyoruz bu hayvandan. Kurban Bayramı'nda. Bu hayvanımız yine kurban olmayan bir hayvan. Şu siyah. Bu yanındakini de sattık. Ee, Bu hayvanımızda üç yüz seksen kilo et bekliyoruz. Erkek bir hayvan bu. otuz yedi bin liraya sattık. Kalan hayvanlarımda erkek hayvan kalmadı kurban olan. Bir tane büyük bir tosunum var. Onun harici erkek hayvan kalmadı. Kurban vasıflı erkek kalmadı yani. Ee, şu hayvanı göstereyim. Şu sarıyı ortadakini. Bunu canlı kilo elli beş liraya verdik. Bayram günü tartılacak bu hayvan. Bunlar gebe ineklerimiz. İsteyene genç inek de var. Şu da küçük bir hayvan. Ee, eve kurban kesmek için aldılar. Bir eve kurban olacak bu. Bunu on altı bin liraya sattık. Bununla da bayrama yüz yetmiş kilo falan et bekliyoruz. Bu hayvanımız da kurban vasıflı bir hayvan. Ama yirmi sekiz bin lira fiyat istiyorum. Dediğim gibi bu hayvanlar henüz pazarlık edilmemiş fiyatları. Bunlara bir de pazarlık edeceğiz. İsteyene genç inek de var. İneklerimiz de çok güzel. Bunlar ikişer üçer doğum yapmış hayvanlar. Bu hayvanlar da canlı kilo isteyene canlı kilo elli liradan tartacağım. Ayak isteyene de yine peygamber pazarlığı pazarlık edip e, satarız. Bu hayvanlar da ortalama e, dört yüz elli ile altı yüz kilo arası canlı ağırlıkları var. İsteyene istediği şekilde satarız. Ayakta da satarız, kilo da satarız. Nasıl isterlerse o şekilde satarız. Yerimiz Ankara Altındağ'da, Kavaklı köyünde. Kesim yerimiz mev- mevcut. Son sistem mezbahımız var. Kesim dörde bölme bize ait. Maşallah.